Onları anlatacağım.
Söz. Bakalım buraya.
Bir, burada niye yıkıyor bu adam açıkta abi yüzünü? Oradan da geliyor iki kişi.
Onlar terörist işte, bilmiyorum.
Bu da terörist değil mi?
Aha, hepsi terörist.
Tamam. Suyun içinde çıkıp hemen ateş vazifesi. Çok durdular abi. Değil mi? Çok durdular. Burada çok hata var. Omuza iyi yerleştirilmemiş silah. Görüyorsun değil mi? Şey çıkış güzel, dörtlü. Hani bir kişi buraya bakıyor, bir kişi buraya. Saat 12, 3, 6, 9 deriz biz. O türlü çıkmışlar. Güzel ama daha kendine gelemeden ateş edemiyorlar düşman varken yani ayakta.
Peki hocam suyun altında öyle bekleyip pusu kuruyorlar mı artık? Ne denir bilmiyorum. O normal bir şey mi?
Yok, atmasyon olmaz.
<laughs>
Yani suyun altında ne yapıyoruz abi biz? Hareket kabiliyetin az. Vurulursan kurtulma, mobiliten zayıf. Sudan çıkacaksın da sakınca kaçlanacaksın. Halbuki dışarıdan gelsen arkasından onun, karadan ve orada bir göl, ufak bir su barınağı falan. Vurup kaçma, saklanma şansın daha fazla. Sen kaç saattir orada duruyorsun ki? Hani adam gelecek oraya, toplanacaklar da çıkıp vuracaksın falan diye. Tabii saçma sahneler Amerikan filmlerinde de var ama seyrettiriyor yani. Bak ağacın arkasını anlattım mı? Bak şey görüyorsun. Ağacın arkasında siper alınmış, cover. Eğer dalların arkasında olsaydı conceal, saklandın ama mermi gelebilir. Her zaman cover yapmak çok güzel bir şeydir. Siper almak.
Oha. Bir dakika lan, ben bunları kaçırdım biraz. <clears throat> Biraz geriye alabilir miyim? Kusura bakmayın, işle alakalı bir iki şey.
Amerikan filmlerinde de var ama seyrettiriyor yani. Bak ağacın arkasını anlattım mı?
Bir dakika, neye bakıyordu? Ne oldu bir şey?
Bak ağacın arkasını anlattım mı?
Bir şey yok.
Bak şey görüyorsun. Ağacın arkasında siper alınmış, cover. Eğer dalların arkasında olsaydı conceal, saklandın ama mermi gelebilir. Her zaman cover yapmak çok güzel bir şeydir.
Abi şuna bak şuna.
Siper almak. Bu biraz egzicire, havada
Oo, bir de kafadan vurdu adamı lan.
uçarken falan vuramazsın.
Benim sorum bu arkadaşlar. Hepinize sorum bu. Şu arkadaşın yaptığı şey.
Çok güzel bir şeydir.
Şimdi karşıda bir eleman var. Gördük değil mi? Karşıda bir tane eleman var. Sen zaten ağacın arkasındasın. Niye siperini bırakıyorsun? Bir de havaya uçuyorsun. O adama ateş etmek için neden siperinde kalmıyorsun?
Siper almak. Bu biraz egzicire, havada uçarken falan vuramazsın.
Bana mı baktınız beyler?
Bu da saçma. Şey yani sohbet toplantısı mı orası? Hoş geldiniz beyler bilmem ne falan böyle. Yani düşmanı yakaladığında fırsatın var ya elinde. Anında yapacaksın. Yoksa o şansı alır elinden. Tamam mı? Ha, konuşma bilmem
Ay bu ne biçim bir kılıç lan? Kılıcın şey...
ne öyleler falan.
Allah'ım ya Rabbim, neyse.
O işte Osmanlı filmi gibi. Yani sat dövüşünde Krav Maga ve Street Fight kaideleri geçerlidir. Ne buldum bardak, şişe, şişeyi kırıp falan.
Allah Allah.
Hani o anda ne varsa bir de çok kısa bir mekan kontrolü yapman lazım. Yani burada hemen çıktılar ya, tırırık bakıp geri geri mi gideceksin, yana mı kaçacaksın, İş bittikten sonra nereden atlayacağım falan. Çok kısa bir yerin filmini çekmek lazım benim. Orada şişe mi var, balta sandalyeyi mi alacağım? Sen bıçakla geliyorsun ya. Ben sandalye almam, bir şey almam lazım. Bilmem. O yüzden hani gel bıçağı alacağım falan biliyoruz ya bile. Daha emniyetli şekile girmek lazım. O varsa mesela ne yaptın? Birinin kelleye, bu tarafa gereken de birinin kelleye. Böyle değil bak. Bunun kelleye kaldırıp bir de bunun kelleye değil.
Ben hiç bilmem abi. Benim elime bir şey ver. Kılıç ver. Ne yapacağımı bilmiyorum onunla. Yani sallarım herhalde böyle. <laughs> Hiç bir tecrübem yok. Sıfır.
Bunun kelle kesiliyor, elin buraya gidiyor ya.
Döner.
Döndürüyorsun, bu tarafa gelirken de hareket. Başkasının şeyini yapıyorsun.
Evet.
Yani başka hareket yapıyorsun.
Şuraya bak.
Aha. Müzikten anlayabiliyoruz. Bir dakika ya, bu adamı kesmemiş miydi? Başka bir adam.
Kılıç da gösteriyor. Tak tak. Hala gördünüz mü? Demin dediğimi yapıyor mesela. Samuray ayaklarında herif.
Hey kurban olduğum be.
<laughs> Kurban oldum sanki o öldürdü
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle aynı fikirdeyim. Türk dizileri evet. Vizyon biraz garip. Bizim sorunumuzu çözdüm. Bütçe değil, vizyonmuş. Heh.
yani o bir şey yapmadı dedi.
Evet, vizyon. Ne oldu? Bu asker PKK'lılar tarafından kaçırılmış. İşi değil bunlar. PKK'ya gibi benziyor. Aha.
Silahını mı alacak ona tekme atıp ters dönüp? Ben dur dur. Bak abi adam suya atladı. Elleri arkadan bağlı. 3 tane tüfekli adam
Arkadaşlar yani burada oha yani.
İmkansız kurtulmak buradan. Biliyorsun bitti yani. İş bitti. Kevgir. Kevgir.
var burada.
<laughs>
Su derinde, su bir değil, birazdan havaya çıkacak veya suyun bir metre altında duracak. Bu tüfeklerin, kalaşnikovlarla atışlardan bunu öldürmek gayet kolay. Savaşta taktik esir düşmekte, yeni yakalandığın anda taze kuvvetken kaçabilmek. Seni yakaladılar, tamam mı? Cipe atlar oraya buraya götürüyorlar ya bir yere. Daha taze enerjikken bağlanmadan falan esas kaçmak en önemlidir. Survival dediğimiz traininglerde bizim. Şimdi bundan sonra
Hep beraber bir O7 gönderelim bu arkadaşa.
adam çıkacak herhalde suyun üstünde veya suyun altında kalacak.
Bitti abi.
Kalıyor altı.
Ha bak ama şeye derinle abi, suyun derinle.
Bitti bitti abi bu.
Ha şimdi tamam mı şimdi?
Sualtı eğitimini hatırla Selçuk. Hatırla. O zaman da ellerim bağlıydı. Akıntıya bırak kendini. Onlardan olabildiğince uzaklaş. Sakın nefes alma Selçuk. Sakın.
Pardon, ben lafımı geri alıyorum arkadaşlar. Arkadaş balık çıktı. O yüzden <laughs> devam edebildi.
Hiç kimse takip etmedi bunları, tamam mı adamı? İki kişi oraya, iki kişi buraya gitmedi. Ve adam suyun altından ne kadar yüzüyor? Öyle bağlı olduğun zaman 50 metre yüzemezsin.
Çok zor değil mi?
Dolphin yapıyorsun ya, eller bağlı, Yunus hareketi. Yüzsen yüzsen 50 metre yüzersin. Ha. Bir kahramanlık öyküsü bu. Tabii adamı hani çıkacak, savaşacak falan. Öyle düşünüyorsak tamam. Ama derin olsaydı su, dersin çıkar ileride yanında bir yere saklanır falan. Şelale melale yapıyorlar ya adamlar. Kayanın arkasına saklanıyor oradan. Adamlar
Ya abi bu sahne çok daha iyi yapılabilirdi ya. Yani ben anlamam. Ben bilmiyorum da. Yani oha çok daha yüksek bir şey. Cliff ne demek? Uçurum mu? Çok daha yüksek bir şey olabilirdi yani bence. Atlayacağım <laughs> böyle bir 50 metre uçurum. Suyun altına. Görmeleri de zor olacak. Zaten ateş etmeleri de zor olacak. Anlıyor musun? Gelmeleri, seni takip etmeleri de zor olacak. Bilmiyorum yani öyle bir şey de yapabilirdin.
gelemiyor, görmüyor. Eller arkadan bağlı olunca dolphin yapıyoruz veya bazen arkadan böyle çıkarabiliyorsun.
Ben ne bileyim abi, ben ne anlarım.
Yani arkadan
At bir tane manken. Bir sürü bizim dükkanlar var. Al bir tane mankeni giydir üzerine aynısını. At mankeni aşağı at.
çok elastiki olursa, ama teçhizat falan var ya, teçhizatta insan eğilip bükülemiyor normal zamanda. Eşofmanla olsan mesela o hareketi bayanlar
Şu an tekrardan istesem polis olabilir misin? Anasını bile ağlatırım. Sabah başlarım istesem.
falan, esnek insanlar çok kolay yapabilir. Bir, iki ağaç o ipi o kadar zamanda kesemez. Verim burada, tut bir ağaca sürt bakalım bir saat çözebiliyor musun?
Söze tekrar geri döndük.
Aga size de oluyor mu aynısı havadayken? Ne oluyor mu abi? Böyle bir mayışma, uyku gelmesi, bir huzur.
Al işte deli. Abi senin havada uykun mu geliyor? He. Hedefe 10 saniye.
Şimdi irtifaya çıktıkça oksijen kısmı basınç düşüyor ya, basınç yukarı çıktıkça azalıyor. Oksijenin alveollerden, akciğerlerden kana geçmesi zorlaşıyor. Dolayısıyla oksijen kokluyoruz. Orada oksijen koklayacak bir şey olması lazım. Yani ya paraşütün altında oksijen torbası var. Hello parachute. High altitude, low opening. Orada muhakkak oksijen tüpü var ufak. Burada alıyorsunuz. Veya uçağın hepsinde böyle bir kablo var. Oksijen kablosu. Geliyor hava. Oradan nefes alıyorsun. Burada uyuyor musun, bayılıyor musun, uykun geldi mi falan değil. Oradan havanı alacaksın, konuşuyorsun. Şeye dikkat, odaklanmak lazım. Çıkış, atlayış, kendi emniyetin, her şey tamam mı, silah bağlı mı falan bilmem ne. Bu konuşmalar oradan fazladan bir konuşma. Ha, bir gırgırına konuşmalar yapabiliyoruz. Nasıl kızlar, birazdan uçuyor muyuz? Kızlar hazır mısınız falan. 3 dakika, atlayışa 3 dakika. Sordu ya 30 saniye dedi. Dolayısıyla kalkıp 30 saniye dediği zaman ayakta olman lazım artık. Kapıya doğru gelmeye başlayacaksınız. O hata. Gördün mü maskeyi taktın? Niye daha önceden oksijenle hava almıyorsun? Anladın değil mi? Bu sahne şeyden alınma. US Navy SEAL, Bahriye'nin kaplanlarından alınma o atlayış sahnesi aşağıya.
I think there's a slushy machine
Mayın. Bakalım buna ne var?
back at that village.
Bu basacak değil mi?
Who knows? Maybe.
Evet. Etler metler saçılır etrafa.
Gitti. Koşma lan sen arkasından, sen de basacaksın. Sen de bastın. Ben uyardım arkadaşlar. Siz şahidimsiniz. Koşma dedim ben. Dinlemedi.
Bu geldi halbuki oyuncağa bastı değil mi?
Evet, filmin sonunda o çıkıyormuş.
Evet. Burada durmasında mantık var. Yani bastı patlamadı.
Ben mayınlar hakkında tecrübeli değilim. Bizim tecrübeli olan bir iki arkadaş şey demişti. Mayınlar öyle değil falan. Bastığın zaman direkt patlıyor falan demişti.
Bazı mayınlar bastığında gergiden bastığın zaman arkadaki
Ha, Namık abi söylüyor. Bir dakika, bir dakika.
iğne fünyeyi patlatır. Fünye de patlayıcı mayını patlatır. Bir de var ayağını kaldırırsa gergiden kurtulmalı var bu bir
Ha, iki türlü varmış. Tamam, cevabımızı aldık. Namık abi bir tanesin.
taraf. O zaman patlar. Şimdi bu basınçlı mı patlama, Gergiden kurtulmanın patlama bilmiyoruz, anladın mı? Dolayısıyla bastı patlamadı ya. Demek ki ayağını kaldırdığı zaman şöyle ayağını kaldırdığı zaman buradan çıkıp batacak şey, fünye patlatacak. O yüzden patlamadı mı durmasında fayda var. Bazen ayakkabının üstüne bir şeyler koyup ayakkabıyı çıkarabiliyorlar. Silahını koyuyor, bilmem ne yapıyor falan ama yani yana atlasan bile patlama süreti
Ya spoiler diye bir arkadaş spoiler yedin. Bir tane film vardı, ismi Marley and Me. Marley ve Ben diye bir film vardı Amerika'da. Yeni çıkmıştı. Hani burada şeylere koyuyorlardı. O billboardlar var ya, otobanlarda yürüyorsun, büyük tabelalar var ya, oraya koyuyorlardı. Abi film yeni çıkmış. Yani film çıkmadan önce tabelalara koymuşlar. Otobanda çok şeyde kalabalık bir otobanda film yeni çıkmış abi. Filmin ilk çıktığı gün <laughs> birisi geceleyin çıkmış şeye, o tabelaya, yani yüksek tabelaya otobandaki. Marley and Me köpekle alakalı bir film. Filmin içerisinde bir köpek var, köpekle alakalı. Abi büyük böyle spray paint var ya, bir boyayla yazmış köpek ölüyor diye. Tamamıyla en büyük spoiler o. Çünkü köpekle alakalı bir film ve köpek filmin sonunda ölüyor. Ve bunu kimse bilmiyor yani. Trailerlarda falan, fragmanlarda göstermiyor. <laughs> Birisi çıkmış köpek ölüyor yazmıştı ya otobanda. <laughs> En büyük spoiler o. Aynen. Onun fotoğrafı vardı bir yerlerde. Evet. Siz de yediniz.
saniyede 3 kilometre ya bombanın. Yani bir saniyede 3 kilometre kaçamazsın sen hareket. Zaten bir saniye. Tabii tehlikeli ama bunun sonunda ayrı bir tema var tabii.
Evet.
Can feda.
Komutanım.
Ya bu var ya, ölüyorum şu filmlerin var ya, elinde tabanca var ya da tüfek var. Sürgü yere kilitlenmiş, halen klık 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 sesi duyuyorsun. Hani bitiyor ya. Sanki halen tetiğe basabiliyorsun.
Evet.
Baksana.
Komutanım. Mühimmat sıkıntımız var.
Mühimmatım bitti komutanım.
Duralım. Oradaki arkadaş var ya hani tabanca çıkardı, doldurdu, tamam mı? O hazır içinde olması lazım onun.
Beni dinlemiyorsanız Namık abi dinleyin. Kurulu taşıyın silahınızı. Asker.
Çekip ateş edeceksin. Vaktin var zaten, anladın mı?
Bende de bir şey kalmadı. Mermimiz biterse bıçağımızla.
Bunları bağırarak mermim bitti, işte şarjörüm bitti falan diye şey yapma doğru değil.
Bıçağımız düşerse ellerimizle.
Böyle yapmak bitti anlamında mesela haber verebilirsin.
Bir de şey kendini küçültüyorsun orada sen, tamam mı? Hani gel beni vur gibilerden falan. Bir, ikincisi bak düşman oradaydı ya. Bu arkası düşmana dönük düşünüyor. Film çekiyor, kamera mamera falan. Yani daima gözcü olacaksın düşmanın hareketini. Siz böyle oturursanız arkadan adam belki yürüyor, hücuma geçti geliyor yani.
Burada hocam mühimmat bitince ne yapıyorsunuz?
Şimdi
Yani mesela uzun saatler sürdü çatışma diyelim.
Düşmandan komşuyuz. Ödünç istiyorsun. Kardeş var mı ekstra mühimmatın? Bende bitti de. Taze bitti. Veririm sana tekrar diyeceksin. Adamlar o anda bir şaşırıyor böyle. Hani beklemiyor böyle bir şey. Aa tabii var diyor, veriyor sana. Verdikten sonra farkına varıyor. Aha sen düşmandın, işini bitiriyorsun. Değil mi arkadaş?
tamam bitti. Ne oluyor? Artık şey diye broken arrow deriz. O kırıldı, tamam mı? Atacak bir şeyin yok. Süngü hücumu, bıçak hücumu yani birebir hand to hand combat deriz. El ele dövüş falan deriz. O olabilir.
SEAL Team.
Conex box wasn't on the satellite image.
Yeah, the netting must have hid it from view. Windows, AC unit. Could be with a bag.
Görüyor musun? Birbirlerine gerekli bilgileri feedback yapıyor. Yani birbirlerini bilgilendiriyorlar. Bu beyaz şey iyi değil, o kolda iyi durmuyor. Onu bir çamurla falan 139 yazıyor orada. 1139. Onun kamufle edilmesi lazım orada.
Dikkat çeker diye.
Evet. Dur. Dört tane hedef var. Hepsi de gözüküyor. Tamam mı?
Ay, bir dakika Namık abi yorum yapmadan da.
Halbuki
Bu arkadaş neden tek eliyle tabancayı kullanarak yürüyor? Neyi tutuyor sağ eliyle? Ve haberiniz olsun, ben size bir şey söyleyeyim Namık abi söylemeden. Şimdi söylüyorum. Hazır mısınız? Bu arkadaş, bunlara kim bu danışmanlığı verdi bilmiyorum. Danışmanlığı veren arkadaş işini bilmiyor. Şu arkadaş ve şu arkadaş şu anda 5 para etmez. Yapacak bir bokları yok. Önünde elemanların var, sen ateş açamazsın, sen ateş açamazsın. Bu kadar. Zaten şu arkadaş neden tek eliyle yapıyor onu da bilmiyorum. Bir şey tutuyor orada. Belki elinde... Ulan bu tüfek mi lan? Tüfekmiş lan. Bu tüfekse tüfeği niye kullanmıyorsun? Tabanca ne lan? Heh.
dur. Dört tane hedef var.
Devam edelim.
Hepsi de gözüküyor. Tamam mı? Halbuki buradakiler, yandakiler daha içeri girsin.
Ulan ikisinde de tüfek var. Demek ki mermileri bitmiş.
Bunlar duvara yanaşsalar aralarında dördü de ha gel beni öldür der gibi makine tüfekle veya bir el bombası atıldığında ölecek. Close quarter battle, kapalı mekan baskınlarında seyredecek olursanız böyle hepsini bir arada görmenize imkan yok. Şimdi ilk ikisi giriyor, tırırt dağıldı mı? Ötekiler saklanıyor mu? İkisi ilerleyince onlar çıkar, yaklaşma olur. Ateş başlayınca da ayrı bir taktik kullanılır ateş edince. Birbirinin üzerinden ateş etmezler. Yani bu çok tehlikeli bir pozisyon.
Mermileri bitmiştir ya tüfeklerin.
Evet, iyi bir ayna taktiği gibi. Şimdi bir tanesi güzel çıktı, ateş etti. Adam başka tarafa bakıyordu. Yani ötekilerin de birdenbire içeri sızıp ne yapacaklarsa yapmaları lazım. Şimdi göremedim ben tabii o tarafı.
Evet.
O bir kişi de dışarı tam çıkmaması lazım.
Benim farklı taktik yorumlarım var burada, hiç yapmayacağım abi.
Yani duvara yaslayıp baktı girdi ya saklandı. Elini yasladı buraya. Çıkarıp tam göz göz arpacığın hizasına getirip vurması lazım. Türk filmlerinde özellikle biraz daha çok yabancı film seyredip, dövüş sahnelerini çok iyi seyredip öyle planlanırsa ki
Ya da danışman çağırın abi. Türkiye'den bana böyle bir teklif gelse ben zamanım varsa ben yaparım abi. Bu ne ya? Çok basit bir sahne. Eğer o sahneyi de adam gibi yapamıyorsan o zaman amatörlüğe hak etmişsin abi.
gördüğüm çok harika şeyler var burada. Güzel yapılmış doğru şeyler var. Saçmalıklara yer vermemek lazım. O yüzden SAT komando prensiplerine uygun şeyler yapmak lazım. Niye SAT komando prensipleri diyorum? Çünkü Amerikalı, İrlandalı ve
Abi Türkiye'den sana niye teklif yollasınlar bilmiyorum. Sen tahmin et. Neden göndersinler o teklifi? Sen söyle bize.
birçok yabancı ülkeler, hatta SAT'ta hocamız Kızılderili'de bir hocamız vardı. Adı Moncrief'tir. Adam neler yapmasını öğretti bize. Ok, sopa, bıçak, dallardan bilmem neler falan. Böyle demin benim anlattığım ferdi dövüş savaş sahnelerine uygun saklanmalara, ileri çekilme, evade and escape diyoruz. Gir ve çık, girişlere ve çıkışlara ve bir tane öncü yollamak, tarassut altına almak, baskın yapılacak yerin keşif edilmesi ve sahnelerin daha güzel planlanması zannediyorum Türk filmlerini daha da çekici yapacaktır. Ben çağırdığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Güzel ya. Namık abinin bunu izlemek güzel. Namık abiyle.